Evet, korner Dudullu Spor kullanacak. Paslaşarak kullandılar. Kaleye. Evet, çok güzel bir gol izledik. Melek attı.
Dön dön, geri dön, geri dön. Ege sağ arkası önüne yat. Vur gitsin.
Şut, evet. 2 numara çok güzel bir gol attı. Güzel goller izliyoruz. Kızlarımızdan, evlatlarımızdan. Şut. Çok güzel bir gol izledik. Minik yavrumuzu tebrik ederim. AP Marcher. Evet, Trabzon Samandra kullanıyor. Şut. Evet, oyun golle başladı. Güzel bir gol izledik. Çok güzel bir gol attı bu kızımız. Trabzon Samandra 1-0 öne geçti. Evet, çok güzel bir gol izledik. Tebrik ederim. Evet, çok çok güzel yani futbolun güzelliklerini. Evet, iki güzel hareket izledik. Hatta üç güzel. Orta güzel, vuruş güzel, kurtarış da güzeldi. Evet, bir gol daha oldu. İdman. Şut. Evet, güzel bir gol izledik. Durum 2-1 oldu. Tebrik ederim. Evet, 2-0 oldu.